Merhaba, hoş geldiniz. Mesele Ekonomi yayınında bugün konuğumuz ekonomist Ömer Rıfat Gencal. Kendisine hem bir merhaba, hoş geldiniz diye hem de teşekkür ederim. Hoş geldiniz ve teşekkür ederim Ömer Bey.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız, sağ olun. Şimdi bugün ne konuşacağız? Ee, ekonomi konuşacağız. Biz programdan önce biraz fotoğraf konuştuk ama e, sizin güzel fotoğraflarınıza baktık ama tabii e, seyircilerimiz <laughs> ekonomi yorumlarınızı bekliyor.
Teşekkür ederim.
Bugün de malum fed var. Biz bu yayını belki seyircilerimizin bir kısmı fed kararını açıkladıktan sonra izleyecek. E, yarın enflasyon raporu, raporu bir gün sonra da enflasyon verisi var.
Evet.
E, daha çok bu çerçevede konuşacağız. Ama istiyorsanız e, hızlıca bir fed yorumu alayım sizden. E, küresel piyasaları, tabii ki Türkiye piyasasında şu anda en kısa vadede baktığı şey Fed'in ne yapacağı. Ne yapacağı daha çok tahmin ediliyor ama en azından kısa vadede nasıl devam edeceği en çok merak konusu. Siz nasıl görüyorsunuz Fed'in yol haritasını?
Öncelikle e, dediğim gibi beni kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. E, eğer ilgilenen varsa fotoğrafla ömer gencal nokta com adresinden fotoğraflarıma bakabilirler.
Onu da açıklamaya koyarız.
Yorum, yorum yazmalarını da çok e, açıkçası isterim. Çok da sevinirim. E, her türlü eleştiriye de açığım. E, e, ama bugün ekonominin fotoğrafını çekeceğiz. Hem global ekonominin hem de Türkiye ekonomisinin. E, açıkçası ben Fed'in ne yapacağından daha ziyade e, Amerikan hazinesinin nasıl bir borçlanma programı açıklayacağını çok daha fazla önemsiyorum. Çünkü Fed'in ne dediği belli. Fed e, burada şimdilik durdum. Gelen verilere bağlı olarak faizleri belki e, artırma yönüne tekrardan gidebilirim dedi. Neredeyse dört aydır aynı şeyi söylüyor. E, çok farklı değil. Ben bundan sonra da farklılaşacağını tahmin etmiyorum. Üstüne üstlük bir burada bir parantez açayım. Amerikan ekonomisinde özellikle üçüncü çeyrekte dört nokta dokuzluk büyümenin sonrasında dördüncü çeyrekte aynı performansı gösterme ihtimalinin ben çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Bir yandan iş gücü piyasasında özellikle ortaya çıkan işsizlik oranları, global ekonomide özellikle Çin'in durumu ve buna bağlı olarak Avrupa'nın resesyon tarafında daha fazla ağırlık kazanıyor olması, gelişen piyasalar tarafında önemli miktarda bir büyüme trendinin de olmaması, bunların hepsini bir araya koyduğum zaman ben Amerikan ekonomisinin de dünya ekonomisinden bağışık bir şekilde olduğunu düşünmüyorum. Fed eğer para basıp piyasaya saçmıyorsa, ki tam tersi bilançoda küçülüyor ve üstüne üstlük geldiğimiz noktada bir kısa vadeli faiz oranları beş yirmi beş beş buçuk aralığında, E, bir taraftan da Fed'in aslında bana yardımcı oluyor dediği uzun vadeli faizler de on yıllık faizler de beşin üstüne attı. Daha sonra tekrardan dört seksen altı, dört seksen beşlere kadar gitti. Oralarda şu anda önemli bir oynaklıkta geçiriyor. Bir yandan e, ipoteğe dayalı mortgage faizlerinin sekizlerin üstüne atmış olması, e, diğer tarafta mortgage e, başvurularının negatife geçmiş olması, artık o hızın yavaş yavaş e, aşağıya geliyor olması, e, bence Fed'i e, hakikaten bekle gör politikasına biraz daha sürükleyecek diye tahmin ediyorum. E, Bir nokta daha var. Özellikle faizlerin bu gelmiş olduğu seviye dolayısıyla Amerika'daki bankacılık sektöründe bilanço anlamında sıkıntıların da baş gösterdiğini haberlerden alıyoruz. E, Mart ayında yaşamış olduğumuz bir e, durum vardı. İki tane bankanın e, iflasıyla sonuçlandı.
Evet.
Bir tanesinin e, bir yabancı bankaya devriyle sonuçlandı.
Evet.
E, bu durum büyük bir olasılıkla diğer lokal bankalar tarafında özellikle faizlerin bu kadar hız, e, yüksek gidiyor olması ve uzun vadeli faizlerin çıkmış olması dolayısıyla e, mevcuttaki e, bilançolarında mark to market yaptıkları ve sermayelerinden yedikleri ve ek sermaye koymadıkları zaman bankacılık sektöründe bir miktar e, kısıtlayacak diye, kredi verme konusunda kısıtlayacak diye e, düşünebiliriz. E, bu sene verilmiş olan iki trilyon dolarlık bütçe açığının fonlama tarafı e, Amerikan hazinesine önemli bir baskı yapıyor. Ee, özellikle Çin'in içinde bulunduğu mevcut durumda Yuan'ı korumak için yapmış olduğu tahvil satışı elde ettiği likiditeyle birlikte piyasalara müdahalesi. Bunun yanında Japonya'nın keza yüz ellinin üzerine çıkmış Japon yeni dolayısıyla arka planda kısa vadeli faizlerini arttırmamak için doğrudan dolar satışıyla bu konuya müdahalesi için e, yine uzunca bir süredir Amerikan tahvilini satıyor olması e, talep tarafında maalesef kısıtlamalara gidiyor. Yılbaşından beri de primary dealer dediğimiz doğrudan e, Amerikan hazinesine gidip buradan bono alan e, kişilerin, daha doğrusu kurumların e, toplam içerisinde yüzde otuz gibi bir rakama gelmiş olması e, açıkçası resim içerisinde arz talep dengesizliğiyle birlikte faizlerin de yükselmesine, faizlerin uzun vadeli faizlerin baskı altında kalmasına sebep oluyor. Şimdi böyle bir resimde dünya ekonomisinin özellikle gelişen piyasaların e, bir coşku içerisinde olma ihtimali bana göre yok.
Kısa süre coşkular dışında.
Kısa süreler, kısa süreli coşkular dışında o kısa süreli coşkularda da e, Birileri vurkaç yapmaya çalışabilir. Hani vur vurabilirsen, kaç kaçabilirsen. Ama riske ayarlanmış getiri anlamında baktığınız zaman e, yani bunun çok yüklü miktarlarda olmayacağını, çok yüklü fon miktarlarının e, gelişen piyasalara girmeyeceğini en azından söyleyebiliriz bu noktada.
Peki ne zamana kadar? Yani şunu da söyleyeyim şimdi, bekle gör dediniz Fed, bekle gör yapacak dediniz. Ee, işte iki bin yirmi dördün ilk yarısı sonlarında, ikinci yarısında e, belki faizi indirebileceğini tahmin eden var, öngören var. iki bin yirmi dörtte böyle bir şey olmayacağını daha kötümser bir senaryo olarak gören var. Tabii piyasanın tek baktığı Fed'in faiz indirmesi değil belki coşku için ama en azından hem Fed'in faiz ne zaman indireceğini hem de ne kadar bu, e, bu e, coşkulu bir e, piyasada bir coşku görmemiz için ne kadar beklememiz gerektiğini soruyor.
Fed'in baktığı en önemli göstergelerden bir tanesi kişisel harcamalar endeksi. Özellikle çekirdek kişisel harcamalar endeksi. Çekirdek kişisel harcamalar endeksi yüzde dört nokta birler civarında, yanlış hatırlamıyorsam. Bu rakamın yüzde ikilere doğru gelmeye başladığı yerde muhtemelen Fed biraz daha rahatlayacak ve önümüzdeki süreçte faiz indirimini gerçekleştirecek ama çok hızlı yaptığı faiz artırımlarını eğer ekonomi tarafında ciddi bir soğuma görülüyor ise, ki buna istihdam koşulları da dahil, özellikle ücret artışları, işsizlik rakamları. Çünkü Fed'in baktığı noktada işsizlik rakamının, hani bizim hani, daha doğrusu Taylor kuralına bağlı olarak söylenen enflasyonu ivmelendirmeyen işsizlik oranı, NAIRU dediğimiz şey, Non-Accelerated Rate of Unemployment diye bir şeyi vardır onun, açılımı vardır.
Açıklama.
Bu rakamın yüzde dört buçuklar civarına geldiği noktada ben Fed'in biraz daha içinin rahatlayacağını, aynı zamanda reel ücret artışlarının enflasyonla yakınsamaya başladığı yerde Fed'in bu konuyla ilgili yine mesajlarını faiz tarafında olumlu olarak vermeye başlayacağını, düşüş yönünde vermeye başlayacağını tahmin ediyorum. Ama bunun en kilit noktası kişisel harcamalar endeksi.
Tamam. Amerika'dan Türkiye'ye geçelim. Siz de biraz bağladınız zaten. Şimdi enflasyon raporu açıklanacak. Ee, şimdi İstanbul enflasyonu açıklandı. Onu da biraz sonra soracağım. Enflasyon tahminine yönelik. Ne, ne bekliyorsunuz enflasyon raporuna? Kimi yüzde otuz üçlük hedefin yukarı çekeceğini, işte o da politika faizini tabii e, yönlendirecek. Kimi de çekemeyeceğini, çekilmesinin kötü mesaj olacağını söylüyor. Yani sonuçta bu bir hedefti. Bunu böyle yukarı çekerseniz enflasyon beklentisini oluşturursunuz diyor. Siz hangi taraftasınız? Gerçekçi bir şey mi yoksa hedef olarak mı kalmalı?
Ben Türk atasözlerine bayılıyorum. Yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal diye. Ee, yani e, sevgili Atilla Yeşilada'ya buradan e, sevgilerimizi de iletelim. Onun son yapmış olduğu programda Mehmet Şimşek'e acıyorum demiş. E, ben de Merkez Bankası Başkan ve Başkan Yardımcıları konusunda hakikaten e, durumun ne kadar e, zor olduğunu söyleyeyim. Çünkü e, Benim gördüğüm, benim okuduğum şu var. bin dokuz yüz doksan yılıyla iki bin bir yılları arasında Türkiye kronik bir enflasyon yaşıyordu biliyorsunuz.
Evet.
Ee, o dönemde e, ne kadar enflasyon o kadar devalüasyon gibi bir politika gidiyordu. Yani sürünen kur sistemindeydik biz. Hatta e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, dedik ki enflasyonu düşürmek için, yani bu enflasyon belasından kurtulmak için, enflasyonun üzerimize yapışmasını en azından önleyebilmek için bir şey yapalım. Ne yapalım? Currency board kuralım. Yani para kurulu. Ve diyelim ki Merkez Bankası olarak biz önümüzdeki dönemde Türk lirasını yüzde yirmi iki devalüe edeceğiz. Enflasyon da yüzde yirmi iki olacak, yüzde yirmi olacak. E, belirli bir yere kadar geldi. E, fakat bankacılık sektöründeki özellikle kriz, özellikle bütçe açıklarının e, çok ciddi artıyor olması, e, kurun değerlenmesi dolayısıyla cari açığın gayri safi milli hasılanın yüzde beşine doğru ulaşıyor olması maalesef o para kurulunu bir anda ortadan kaldırdı. Merkez Bankası rezervleri o gün eksi olmamasına rağmen bankacılık sektörünün açtığı short pozisyonu kapatma saikiyle birlikte faizlerin nereye çıktığının çok önemli olmadığı bir noktada patladı. iki bin bir senesinde maalesef biz e, geride kırk dokuz tane yanlış hatırlamıyorsam batık banka, onun yanında e, çok önemli miktarda Merkez Bankası'nın e, rezervini kaybetmemesi için büyük bir devalüasyon. O devalüasyonun sonrasında da önemli miktarda bir krizle karşı karşıya kaldık. Şimdi bugüne gelelim. Ee, ben iki bin on sekiz yılından beri kur hareketine bakıyorum. Her ne kadar e, dalgalı kur sistemi demiş olsak da adı öyle ama kendisi öyle değil. E, neden kendisi öyle değil? Özellikle yurt içi enflasyona ve yurt içi üretici fiyat enflasyonuna bakarak bunu söylüyorum ki çünkü karşılaştırma yapabilmek için bin dokuz yüz doksanla iki bin bir yılları arasında ona bakarak karar verirdik biz. Yani bankacılar olarak. Aynı baza oturtayım, ona göre bakayım diyorum. Ee, bir taraftan da şu nedenle bakıyorum. İhracatçının durumu da nedir acaba diye. Aynı resmi görüyorum. Yani iki bin on sekizden beri ne kadar devalüasyon o kadar enflasyon veya ne kadar enflasyon o kadar devalüasyon gibi bir resim var ortada. Bunların kümülatif olarak grafiklerine baktığınız zaman o grafiklerde aslında geçtiğimiz iki senede, iki sene boyunca da aslında devalüasyonun enflasyondan alacağı var. Yani mesela geçen sene yüzde doksan yedi nokta yetmiş iki yurt içi üretici fiyat enflasyonu olmuş. yüzde otuz altı altmış civarında devalüasyon olmuş. Yani arada ciddi bir fark var. O yüzden zaten yatırım yapamayan, Verimliliği artmayan, e, pastayı büyütemeyen ihracatçı yeni pazarlar peşinde koşarak bir şekliyle sürümden kazanmaya ve maliyet tarafını da baskılamaya çalışıyor ama maliyet tarafı baskılanabilecek gibi değildi. İhracatçı devamlı bir şikayet halindeydi.
Şimdi burada iki soru soracağım. Lafınızı kestim. Birincisi eskiden e, dediğiniz yani mesela Mehmet Şimşek geldikten sonra biraz öyle oldu. E, Temmuz sonrası gerçi ama e, böyle hani aylık e, enflasyon ve döviz kuru farkına bak, bakıyorsunuz. E, o bir işte dediğiniz ya bir bir korele gidiyor. Şimdi son birkaç senede şunu gördük ama üç dört ay sabit, sonra bir anda yüksek bir e, değer kaybı. Bu ikisi arasında fark var mı da yoksa aynı mı da?
E, yani eski sistemde değildi. Çünkü eski sistemde hemen hemen her gün devalüasyon olurdu.
Evet, mesela bugün de biraz öyle esasında.
Bugün öyle işte, yani artık ben o yüzden şüpheleniyorum.
Evet.
Hatta son iki aydır öyle. Yani e, buradan e, sevgili Haluk Bürümcekçi'nin de kulaklarını çınlatalım. E, birbirimizle yazışıp işte e, özellikle sosyal medya üzerinden kur sisteminin ne olduğu konusunu e, tartışırken e, ben merdiven kur sistemi demiştim. O da asimetrik olduğunu söyledi. Sonuçta hani buna melez bir isim takıp asimetrik merdiven kur sistemi dedik. Şimdi o merdiven e, herhalde e, engelli şeylerini de düşünerek bu sefer düz satı halinde yukarıya doğru çıkmaya başladı. Yani geçtiğimiz bin dokuz yüz doksanlı yılları çok andıran bir e, ne kadar e, devalüasyon o kadar enflasyon veya ne kadar enflasyon o kadar devalüasyon beklentisine yönlendirmek için kamuoyunu bu şekliyle sanki bir kur sistemi gibi oldu. Adı dalgalı kur sistemi ama kendi değil, o yüzden söylüyorum.
Kötü müdür bu peki?
Rezervinize bağlı bir, ödemiş olduğunuz reel faize bağlı. Yani bunu yaparken şu mesajı vermeye çalışıyorsunuz aslında. Enflasyon önümüzdeki dönemde artmayacak. Biz e, kurun enflasyon üzerinde çok etkili olduğunu zaten biliyoruz. O nedenle e, enflasyon raporunda belirtilmiş olan yüzde otuz üç kadarlık bir devalüasyon yapacağız. Yani sanki para kurulu gibi. O yüzden enflasyon seneye çıkmayacak. Ayağınızı ona göre uzatın. Ona göre bütçelemenizi yapın. Arka planda enflasyonu kontrol altına alacağız ve enflasyonu hedeflediğimiz noktaya böyle ulaştıracağız mesajı veriliyor olabilir. Ama bu e, yeter şartı ortaya koymuyor. Yani e, yeter şartta arka planda olması gereken bir şey var. Bir, global anlamda rüzgar arkanızdan esecek. Kafanızdan esmeyecek.
E, borçlanma konusunda ciddi kıs şeyleriniz olmayacak. Çünkü short pozisyonun çok bir kısmı, yani açık pozisyonun çok büyük bir kısmı kamuda. üç yüz milyara yakın bir kamunun e, şu anda e, short pozisyonu var. Kısa pozisyonu var dövizde. E, aynı zamanda şeyin de var. Özel sektörün de var. Reel sektörün de var. E, burada long pozisyonu olan tamamen hane halkı önemli miktarda e, bir döviz taşıyor. K K M'ler dahil olmak üzere ki K K M biliyorsunuz e, Merkez Bankası'nın shortuna e, denk gelen e, üç yüz milyar, üç yüz on altı milyar dolar civarında e, ciddi bir rakam var hane halkında. Artı kurumlarda, ama kurumların da short pozisyonunu hesaba katmak lazım. Borçları da var. İkinci nokta, Merkez Bankası'nın rezervi yok. Üstüne üstlük eksi. Yani bir borçlanabiliyor ve bu short pozisyonu fonlayabiliyor olmanız lazım. Bir kredibilite riski olmaması lazım. Kredibilite riskinin olduğu anda bunu kapatacak olan ne olabilir? Bir, hani bizim o sudden stop dediğimiz. O yüzden diyorum ya, yurt dışındaki global konjonktürdeki rüzgarlar kafadan esmemesi lazım.
Hmm, aynen.
Ee, o kredibiliteyi sağlayabilecek arka planda makro uygulamaların, makroekonomik e, politikaların sürdürülüyor olması lazım. Önem, önemli şeylerden bir tanesi, cari açık çok fazla vermiyor olmamız lazım. Ben O V P'ye bakıyorum, büyüme rakamları önümüzdeki sene de yine e, cari açık vermeye gidiyor.
Zayıf değil çok.
O, o nedenle cari açığı biz nasıl fonlayacağız? E, Türk lirası varlıklara cazip bir hal getirmemiz lazım. E, Türk lirası varlıklara cazip bir durum getirebilmemiz için şu andaki vermiş olduğumuz faiz, reel faiz yeterli mi?
Yeterli.
E, hemen parantez açayım, onu da söyleyeyim. Ben bir fon yöneticisi olarak eğer Türk lirası cinsinden bir yatırım yapacak isem, mevcutta yatırım yapılabilir statünün beş basamak altındaki bir yerde gidip beş yıllık on yıllık kağıt alarak bunu yapamam. Çünkü mevcut koşullarında fona alabileceğim reytingi karşılığında belirli yönergeler var, belirli kurallar var. Yapabileceğim şeylerden bir tanesi kısa vadeli bir pozisyona girmek. E peki şu anda para politikası kaç? otuz beş. Beklediğimiz enflasyon kaç? kırk beş. Piyasanın beklediği enflasyon kırk beş. E arada hala on puanlık bir negatif reel faiz var. Peki dönelim Amerika'ya bakalım. Şu anda enflasyon kaç? yüzde üç virgül dört virgül üç virgül iki, yüzde üç virgül yedi çekirdek olarak bakarsak. Headline inflation, yani manşet enflasyonda yüzde dörtler civarında. E kaç faiz veriyor? E beş yirmi beş. E ben beş yirmi beş karşılığında dörde mi, pozitife mi, üstüne üstlük volatilitesi son düşük, son derece düşük bir yere mi giderim?
Evet. Not yüksek.
Aynı şeyi Avrupa için düşünelim. dört faiz var. Öbür tarafta enflasyon iki nokta dokuza düştü. Manşet enflasyon. Çekirdek enflasyonları yine yukarıda belki. Ama hala pozitif faiz var. E, Türk lirasının cazibesi nerede burada diye bakıyorum ben. Türk lirasının cazibesi de yok. Üstüne üstlük enstrüman da yok. Enstrümandan kastım, ben piyasaya direkt te, şey, doları satacağım.
Piyasa.
Sattığım doların karşılığında T L'yi alıp o T L'yi overnight'te değerlendireceğim. Sonra da diyeceğim ki aman devalüasyon olmayacak. otuz üç, yüzde otuz üçte kalacak. O yüzde otuz üçte kalırken ben sene sonuna doğru veya hangi bir herhangi bir zaman aralığında bu işten karlı çıkacağım ve pozisyonumu kapatacağım. E peki benim gibi yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane fon yöneticisi aynı anda bunu yapmaya çalışırsa o zaman bambaşka bir noktaya gideriz.
O zaman niye para gelmiyor'nun cevabı da bu esasında. Yani tabii ki dış politika ve siyasi bazı hani faktörler de vardır muhakkak ama ana sebebi yani ekonomik olarak da mantıklı değil henüz Türkiye'ye gelmek.
Çok doğru. E, çok doğru. Şimdi şöyle söyleyelim. Bugün e, iki yıllık Türkiye bonosunun, Eurobond'unun faizi kaç? yüzde sekiz diyelim. Yani aslında yüzde dokuzlara yakın. beş yıllıklar yüzde dokuz civarlarında alınıp satılıyor. Yani likiditesi çok yok maalesef. Yani onu da görüyorum. iki yıllıkta yüzde sekiz deyin. E peki e, enflasyonu kaç bekliyoruz? Veya onu söylemeyelim. Enflasyondan daha ziyade bugün gitsek bir yıllık bankalara sorsak T L faizi ne verirsiniz diye. Onda da yüzde kırk aldığımızı düşünelim. Yani bir nokta kırk bölü bir nokta sıfır sekiz kabaca hesaplayalım, yüzde otuz ikinin birazcık altında. yüzde otuz civarında bir e, fark olacak. Yani senenin başından senenin sonuna kadar diyelim ki senenin başında kur otuz, yüzde otuz da şey olacak, yaklaşık arada fark olacak.
Evet.
Yani otuz dokuz lira bir kurla karşılaşıp karşılaşmayacağımı biliyor muyum, bilmiyor muyum? Yani bir sürü risk var. Yani geçtiğimiz dönemde gördük. Seçimin hemen ertesinde e, o mevcuttaki o şeyi gazı alabilmek için neredeyse yüzde otuz beşin üzerinde bir kurda devalüasyon oldu.
Tabii. Siz, ki siz alacaklı diyorsunuz döviz.
Ben alacaklı diyorum.
Evet.
Çünkü hali hazırda arkadan binen hala bir enflasyon şeyi var. Yani doğalgaza zam gelmedi mi sanayide? Geldi. Elektriğe geldi mi? Geldi. Peki önümüzdeki dönem gelme ihtimali var mı? Ee, yani ücretler tekrardan artacak mı?
Ücretler.
Ee, yani şuna da bakmak lazım.
Reel ücretler arttı demiyorum.
Değil, tabii tabii.
Reel ücretler hakikaten enflasyon karşısında son derece ezildi. Ama bir de verimliliğe karşı reel ücret nereye gittiğe bakmak lazım. Verimliliğe karşı reel ücretler inanılmaz arttı. Bu şu demek, ya bu işten sanayici de memnun değil, çalışan da memnun değil. Çalışan vermiş olduğum emeğin karşılığını alamıyorum diyor. Sanayici de diyor ki ya benim maliyetim o kadar arttı ki bir taraftan da ücretleri verdiğim zaman ben verimliliği zaten artıracak makine parkına yatırım yapamıyorum. Ona yapamadığım için toplam faktör verimliliği artmıyor. Toplam faktör verimliliğinin artmadığı yerde benim üretmiş olduğum maldan elde ettiğim kar maalesef bana yeterli kalmıyor yatırdığım sermayeye göre. Şimdi ben şunu sorayım, çok basit. Türkiye'de sermaye artışına razı kaç tane sanayici bulursunuz?
Siz daha iyi bilirsiniz. Bulur musunuz?
Bulamazsınız. <laughs> Yani Türk lirası cinsinden sermaye artırımı yapmaya istekli olan sanayici bulamazsınız. Çünkü önünü göremediği sürede o sermayeyi kaybetmek istemiyor kimse.
Şimdi peki burada enflasyona geçelim. Artık sonuna da yaklaştık. Daha çok konu var ama işte arayı biraz uzun tuttuk. O yüzden konuşacak konular birikti. Şimdi İstanbul enflasyonu açıklandı.
Evet.
P M I de açıklandı. Onu da kısaca soracağım en sonunda. üç nokta altmış dokuz Ekim ayında. Yavaşlama eğilimi var İstanbul enflasyonu. Tabii yine de çok yüksek oldu. Zaten konuşuyoruz sürekli.
Tabii.
Bu pozitif miydi? Bardağın doğu tarafı mıydı? Ve bizim Cuma günü göreceğimiz Türkiye enflasyonu tüfeğe işte çekirdek enflasyon verisine dair ne söylüyor?
Yani büyük bir olasılıkla yüzde dört civarında bir Türkiye'de enflasyon gelecek diye gösteriyor. Alt detaylarına bakmak çok daha önemli. İyi bir şey midir? Hayır. Ee, yani <laughs> enflasyon belasından kurtulmak için çabalayan bir sürü ülkenin bir yıllık enflasyonunu bir ayda e, yaşıyor olmak açıkçası bana çok büyük üzüntü veriyor. O nedenle e, enflasyonun aşağı doğru geliyor olması e, mutlu edici bir şey mi? Ben zaten geleceğini biliyorum çünkü ilk etapta yapılmış olan o dokuz seksen beş, sonra arkasından dokuz sıfır yedi, arkasından dört yetmiş beş gibi gelen enflasyon rakamlarının işte K D V, Ö T V ayarlamaları, akaryakıt ayarlamaları vesaire gibi şeylerle olduğunu biliyoruz. Yani bu üç nokta altmış dokuz enflasyonun arka planındaki e, ayrıntılar ne? Veya gelecek olan enflasyonun arka planındaki ayrıntılar ne? Onlara bakmamız lazım. Benim dikkat ettiğim e, çok önemli bir şey var. Dünyada gıda enflasyonu aşağıya gelirken Türkiye'de işlenmemiş gıda enflasyonunun yüzde doksan altılar doksan yediler civarında oluyor olması açıkçası arka planda maliyetlerin ne kadar bir yük bindirdiği, kurun ne kadar tarım enflasyonuna özellikle geçişkenlik yaptığının göstergesi bir. İkincisi ve daha önemlisi hizmetler enflasyonu.
Yani son on iki yılın rekorunu kırıp yüzde seksen altı buçuk yıllık hizmetler enflasyonu yaşadık. Ee, ben bunu dışarıya çıktığım andan itibaren her yerde iliklerime kadar hissediyorum. Bu maalesef demin o bahsetmiş olduğum enflasyon yapışkanlığının en önemli göstergelerinden bir tanesi. Bilinmez olan şey de satabildiği her türlü yerde fiyat gücü olan, fiyatlama gücü olanların e, o sermayeyi kaybetmemek için yapmış oldukları fiyat artışlarıyla birlikte kısır döngü içerisine girdiğimizi gösteriyor. Bu üç nokta altmış dokuz veya beklenen enflasyonun o yüzde dörtler civarında olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de o olduğunu tahmin ediyorum ben.
Çok teşekkür ederiz Ömer Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, dediğimiz gibi seyircilerimize ilk başta daha güzel e, konulardan bahsetmek, takip etmek isteyene sizin internet sitenizi öneriyoruz. <laughs> Daha gönül ferahlatıcı e, konular, e, fotoğraflar orada diyelim.
İnşallah. <laughs>
Çok sağ olun. Bir dahaki görüşmeye kadar kendinize çok iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de kendinize çok iyi bakın.